Hep bunu anlatıyorum. Hep bunu tekrarlıyorum. Bir durum karşısında doğru tepkileri vermek lazım. Bir de çok basit bakmak lazım.
Analitik bir düşünce istiyorum.
Sen böyle bakıyorsun. Şunu biraz uzaklaştıralım yapayım. Bunu uzaklaştırmak ne demek? Erdoğan'ı yenemeyeceğin anlamına geliyor. Ne sandıkta ne de sokakta. Erdoğan yenilmez bir figür çünkü ağır narsist.
Hep kendimi siktirmek istiyorum.
Ağır narsistleri yenemiyor ya, ben bunu çok tekrarlıyorum ve seviyorum bunu konuşmayı da. Kendimden de feyz aldığım için. Sen onun patronusun. Sen tüm politikacıların patronusun. Çünkü sen yaşamı durdurduğun anda, yani onların ihtiyacı olan şey ne? Senin tüketime katılman, fatura ödemen, çalışman, ekonomiye katılman. Sen bunu kestiğin anda onların patronu olduğunu anlayacaksın. Onlar da daha doğrusu anlayacak. İmamoğlu içeri alındı, işte sokağa çıkmıyor. Bunlar kaybedecek bir şey kalmayan <laughs> ev gençlerinin verdiği bir aksiyondu. Hiçbir şekilde siyasi bir malzeme değildi. Ama orada günün sonunda yüz yüz elli tane olan genci oldu. Eylemsizliği öğrenmemiz gerekiyor. Ama işte sıkıntı şurada. Sen bunu beş altı milyon gençle yapabilirsin. Ama bunu aileni ikna etmek çok zor buna.
Benim arkamda bana yardım edecek adam görmeliyim.
Doğru tepkileri vermeye alışkanlığı, direniş becerisi göstermeye alıştığımızda hiçbir şey kötüye gitmeyecek. O yüzden yapmamız gereken tek şey eylemsiz kalmak. Bunu ailelerimize öğretmek. Yani yirmi senedir ölüyorsun. iki bin ikiden beri ölüyorsun. Her gün ölmektense bir kere sağlam bir ölüm gerçekleştireceksin. Hakiki bir ölüm. Yapmak gereken tek şey yaşamı durdurmak. Eğer sen bu eylemsizliğe geçmeyip sokağa çıkacağım. İşte hani gençsin ya, enerjiksin ya, Gezi iki bin on üç abilerimiz, ablalarımız yaptı ya. Bunu istiyorsanız çıkın deneyin. Boşu boşuna öleceksiniz. Sokakta bunları yenebilme ihtimali yok.
Bana çıkıp bir Allah'ın kulu desin. Şurada kusurum var.